Zamanla yarışmayı sevenler. Sizin için yepyeni bir yarışma başlıyor. Akıl Küpü. Meltemtv.com.tr adresinden adını, soyadını, yaşadığın şehri, telefon numaranı ve kısa özgeçmişini gönder. Büyük ödülü sen kazan. Akıl Küpü çok yakında Meltem ekranlarında.
Efendim, Türkiye'nin Vizyonu 99 ekranlarında bu son bültenle yine karşınızdayız. Hazırlıkları süren yeni anayasada en dikkat çekici başlıklardan biri yarı başkanlık sistemi. Peki bu sistem nasıl işliyor? Türkiye için nasıl sakıncaları var? Profesör Doktor Haydar Baş Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde tüm detayları yazdı. Yetkinin tek kişide toplanmasının doğru olmayacağını belirtti.
Birkaç yıldır rejim değişikliği ve başkanlık rejimini tartışan Türkiye yeni anayasayla yeni bir sistemi konuşmaya başlamıştır. Yarı başkanlık sistemi. Yarı başkanlık ifadesi ilk kez 1978 yılında siyaset bilimci Duverger tarafından Fransa'daki sistemi tanımlamak için ortaya atılmıştır. Yarı başkanlık sistemi bugün esas itibariyle Fransa ve Finlandiya'da uygulanmaktadır. Bu sistemde parlamenter düzenden farklı olarak Cumhurbaşkanı devlet işlerinin idaresinde başbakandan da aktif bir rol oynamaktadır. Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilir ve Bakanlar Kurulu'nu da Cumhurbaşkanı atar. Yarı başkanlık sisteminde de parlamento söz konusudur. Parlamenter düzende başbakana karşı sorumlu olan bakanlar burada parlamentoya karşı sorumludur. Başkanlık sisteminde bakanları başkan görevden alırken yarı başkanlık sisteminde parlamento bakanları veya başbakanı görevden uzaklaştırabilir. En önemli örnek olarak gösterebileceğimiz Fransa'da uygulanan sistemde dikkati çeken nokta Cumhurbaşkanının geniş yetkileridir. Öyle ki Fransa Anayasası'nın 16. maddesine göre Cumhuriyet kurumları milli bağımsızlık ve ülkenin bütünlüğü ya da milletler arası anlaşmaların yerine getirilmesi vahim ve yakın bir zamanda tehlikeye düştü ve anayasaya dayanan kamu otoritelerinin düzenli bir biçimde çalışması kesintiye uğradığında Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanları ve Anayasa Konseyi ile resmen görüştükten sonra durumun gerektirdiği bütün önlemleri alır. Bu maddede çerçevesi çizilen sebeplere dayanarak Cumhurbaşkanı özel yetkisiyle tek başına kanun çıkarabilmektedir. Madde günümüz devlet yapılanmaları içinde adeta demokratik bir padişahlık getirmektedir diyebiliriz. Cumhurbaşkanı ulusal savunma ve dış politika konularında tek yetkilidir. Tek imza yetkisiyle başbakanı atar ve gerekirse istifaya da zorlayabilir. Geniş yetkilerle donatılmış Cumhurbaşkanı, başbakan ve meclis başkanlarına danışarak Millet Meclisi'ni fesih yetkisine de sahiptir.
Fesih olayı gerçekleşirse 20-40 gün içinde seçimlere gidilmektedir. Cumhurbaşkanının tek başına kullandığı yetkilerinden biri de 9 üyeli Anayasa Konseyi'nin 3 üyesini atamak ve konsey başkanını belirlemektir. Yine yarı başkanlık sisteminde hükümetin de parlamentoya taşımadan kanun çıkarma yetkisi düzenlenmiştir. Hükümet senatoya sunmadan ve oylatmadan bir tasarıyı yasal bildirimden sonra Millet Meclisi üye tam sayısının onda biri tarafından güvensizlik önergesi verilmezse veya verilen önerge kabul edilmezse tasarı yasalaşmış olur. Cumhurbaşkanı 15 gün içinde tasarıyı onaylamadan önce kısmen veya tamamen parlamentoya tekrar götürebilir. Ancak tasarı aynen Cumhurbaşkanına tekrar geri gönderilirse ikinci kez reddetme yetkisi söz konusu değildir. Yarı başkanlık sisteminin bizce en önemli çelişkisi kanun çıkarılma aşamasında tek kişinin elinde toplanan geniş yetkilerdir. Öyle ki Başbakanın hazırladığı tasarı yasalaşmak için Cumhurbaşkanı tarafından onaylanmak zorundadır. Ancak Cumhurbaşkanı anayasanın kendisine sunduğu hallerde tek başına yasa çıkarabilmektedir. Günümüz parlamenter sisteminde vekiller aracılığıyla kullanılan millet iradesi yarı başkanlık sisteminde genelde ve önemli hallerde tek elden ve bir tek şahsın idaresine bırakılmıştır. Profesör Doktor Haydar Baş.
Sayın seyirciler, Türkiye, Irak'taki merkezi hükümeti bypass ederek doğrudan Kuzey Irak'tan petrol almaya başladı. Sırada doğalgaz anlaşması var. Irak yasalarına aykırı olan bu durum sebebiyle iki ülke ilişkileri gerildi. Irak hükümet sözcüsü Ali Debbah, satış devam ederse ilişkiler kopar uyarısında bulundu. Suriye ve İran'la gerilim yaşayan Türkiye, Güneydoğu'daki bir diğer komşusu Irak'la da arasını açıyor. Cuma günü Kuzey Irak'tan direkt olarak ham petrol ithalatına başlandı. Türkiye Enerji Bakanlığı ile bölgesel yönetim arasındaki doğrudan doğalgaz satışı için de görüşmeler yapılıyor. Irak'ın bütünlüğünü tehlikeye atan bu girişimler yasalara da aykırı. Bu konuda bir uyarı daha geldi. Irak Hükümet Sözcüsü ve Devlet Başkanı Ali Debbah yaptığı yazılı açıklamada petrol ve gaz tüm Iraklıların mülkü. Bunlardan elde edilecek gelirlerin de tüm Iraklıların temsilcisi olan merkezi hükümetin kasasına girmesi gerekiyor. Türkiye toprakları üzerinden ruhsatlı olmayan Irak petrolünün ihracatına izin vermemeli. Kürt bölgesinden Türkiye'ye petrol ihraç edilmesi yasal değil. Türkiye'nin tutumu iki ülke arasındaki ilişkileri olumsuz etkileyecek ve ülkeler arasındaki iktisadi ilişkiler zarar görecek ifadelerine yer verdi. Sayın seyirciler, Bakanlar Kurulu Başbakan Erdoğan başkanlığında toplandı. Öğlen saatlerinde toplanan kurulun sonunda Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın açıklama yapması bekleniyor.
Bakanlar Kurulu Başbakan Erdoğan başkanlığında toplandı. Kurulun gündeminde Başbakan Erdoğan'ın Rusya'ya yapacağı ziyaret ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Erdoğan'ın yapacağı ziyaret var. Türkiye'ye yerleştirilen isyancılar da bir başka gündem maddesi. Kurul aynı zamanda 4. Yargı Reform Paketi ve bu pakette gerçekleştirilecek yenilikler, düşünce özgürlüğü olarak ifade edilen maddeler üzerinde gidilecek değişiklikler, terör, Avrupa Birliği ve birlikte yaşanan endişe verici ekonomik kriz ve işsizlik değerlendirilecek. Toplantının ardından Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç açıklama yapacak. Amerika Birleşik Devletleri çeşitli döviz ve pankartlar taşıyan Mısırlılar ayakkabı tutarak poz verdi. Eylemciler bu ayakkabıların yanı sıra Clinton'ın konvoyuna şişe ve domatesler de fırlattı. 11 yıldır işgal altında tuttuğu Afganistan'da binlerce sivili katleden Amerika Birleşik Devletleri askerlerine karşı öfke sadece bu ülkede değil, Pakistan'da da sokaklara yansıyor. Pakistan yönetiminin 7 aydır kapalı olan NATO ikmal yolunu tekrar açması öfke seline sebep oldu. Ülkenin dört bir yanında tepki eylemleri organize ediliyor.
Amerika Birleşik Devletleri 2001 yılında işgal ettiği Afganistan üzerinden sık sık Pakistan'a saldırıyor. Sözde militanları hedef alan saldırılarda bugüne kadar yüzlerce sivil ve asker hayatını kaybetti. Kasım ayında 24 Pakistan askerinin öldürülmesinin ardından hükümet NATO'nun ikmal yollarını kapamıştı. 7 aydır devam eden kriz 5 Temmuz'da aşıldı ve Pakistan ikmal yolunu tekrar açtı. Ancak halk bundan rahatsız. Ülkenin dört bir yanı on binlerce kişinin katıldığı eylemlere sahne oluyor. Pakistan'daki muhalif dini hareketlerden Difai Pakistan Konseyi protesto için yürüyüş düzenledi. Ketta şehrinde başlayan bir günlük yürüyüş Çaman bölgesinde sona erdi. Protestoculardan Mevlana Tahir Alvi, NATO araçlarına Pakistan toprakları üzerinden Afganistan'a geçiş izni verilmesinin Afganistan'daki Müslümanlara yönelik saldırılara ortak olmak manasına geldiğini belirterek bu kararı kınamak ve zalim Amerika'yı protesto etmek için buradayız dedi.
तकाजा है, ईमान का तकाजा है, शरई तकाजा है, कौमी और मिल्ली।
Mevlana Ramzan Mengal ise hükümet ikmal yolunun kapatılması talebimizi ciddiye almazsa bunu biz kendimiz halledeceğiz. Tüm dünyaya gücümüzü ve barış arzumuzu göstereceğiz ifadesini kullandı.
Evet değerli izleyiciler, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. İzlediğiniz haberlerin detaylarını saat 18.30'da Gülgün Feyman'la ana haberde bulabilirsiniz. Bizden ayrılmayın diyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.